Arkadaşlar merhaba, ben egido, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Subnautica oyunumuzda mod nasıl yüklenir onu konu ediniyoruz. Şimdi siz videonun açıklamalar bölümünde 5-6 tane link göreceksiniz. Bu linkleri görüp korkup kaçmayın lütfen. Gayet açık, gayet basit. Ben YouTube'da sürekli aktifim. O yüzden yapamadığınız yer olursa sorabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Şimdi tarayıcımızı açıyoruz. Firefox olur, Opera olur, Google Chrome olur. Buraya Nexus mod Subnautica yazıyoruz. Ve ilk çıkana giriyoruz. Bunun da linkini vereceğim size. En başta veririm büyük ihtimal. Şimdi bu siteden indireceğimiz birkaç dosya var. Bakın şurada. Bu 4 dosya tamamen gerekli. Bunun dışında sizin istediğiniz mod veya modları indireceğiz. Yani birden fazla modla da oynayabilirsiniz. Bakın ben çok fazla modla oynuyorum. Ancak size bunu tavsiye etmem. Modlar çakışabilir, oyunun performansını düşürebilir, crash verebilir. Ancak ben çok fazla mod oynamayı sevdiğim için çok fazla modla oynuyorum. Neyse çok uzatmadan geçelim. İlk önce neymiş? Şunu indireceğiz. Evet, arama yerimize yapıştırdık. Giriyoruz. Files diyoruz. Manual download diyoruz. Ve indiriyoruz. Slow download diyoruz. Evet. Boyutu küçük olduğu için erken indi. Birinci dosyamızı indirdik. Şimdi ikincisi QModManager. Bu zaten modları kurmamıza yarayan program. Bunu da yazıyoruz. Bu bir program bu arada. Diğerleri dosya. Bunu da aynı şekilde indiriyoruz. Hızlıca yapıyoruz fark ettiyseniz. Yani korkacak bir şey yok. Genelde insanlar böyle uzun linkler, çok fazla link falan görünce, çok fazla site görünce korkup videodan çıkar. Evet, 4 dosyamızı indirdik. Şimdi şuraya bir klasör oluşturalım. Klasörün içine şunları atalım. Şimdi tekrar aynı siteye girip bir tane de mod indirelim. Denemeyi göstermek için size. Mesela tüm zamanların en popülerlerine girelim. Evet, MoreQuickSlots. Normalde oyunda biliyorsunuz oyun içerisinde kısa yol tuşlarından slotlardan 5 tane vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunda 10-11 taneye falan çıkartıyor. Bu modu indirelim. Evet, gördüğünüz gibi dosyalarımız şöyle. 5 tane dosyamız var. Şimdi belki virüs olarak algılayabilir diye virüs programımızı 10 dakikalığına duraklatıyoruz.
Evet. QModManager'ı sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz ve evet, tıklıyoruz. Next diyoruz. Burada oyunun kurulu olduğu yeri gösterecek size. Eğer orayı seçmediyse oyunu hemen kurulu olduğu yeri browse deyip seçebilirsiniz. Burada altta Subnautica mı Subnautica Below Zero mu diye size soruyor. Subnautica için kuruyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz tekrardan ve install diyoruz. Finish diyoruz. Şimdi kurduğumuza göre şunu silebiliriz. Evet, sildik. Kaldı 4 dosyamız. Şimdi oyunun kurulu olduğu yere girip bir bakalım olmuş mu diye. Evet, QMods dosyası gelmiş. Yani bu program kuruldu, işe yaradı. Şimdi modlarımızı yapacağız. Bütün bunları böyle tıklayıp her arşivi ayrı klasöre ayıkla diyoruz. Evet, hepsini ayıkladı. Şimdi bu klasörlerin içine girip QMods varsa direkt böyle dosya adı gelecek. Şu şekilde olması lazım. Ctrl X ile kesiyoruz ve şu QMods dosyasını içine Ctrl V ile yapıştırıyoruz. Diğerlerine de aynı şekilde yapıyoruz. MoreQuickSlots. Evet. Ctrl X, Ctrl V. Aynı şekilde. Ctrl X, Ctrl V. Gördüğünüz gibi bir tane modumuz var. Diğerleri bazı modların çalışması için gereken yardımcı modlar. Ben deneme için bir tane mod indirdim. Siz birden fazla indirebilirsiniz isterseniz. Şimdi oyunumuza girelim. Bakın seçeneklere mods yeri gelmiş. Sesi biraz kısayım. Oyna diyoruz. Yeni bir oyuna başla. Yaratıcı. Evet, gördüğünüz gibi oyuna girdik. Aşağıda slotları görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde 5 tane, şu anda bir sürü var. 12 tane varmış. Biz 11 demiştik. 12 tane varmış. Evet, şimdi şuradan bir çıkalım oyundan. Şimdi arkadaşlar siz denemek için bir yaratıcı modunda bir harita oluşturup girdiyseniz ve sonradan çıkıp normal Survivor'da bunu modları denemek istiyorsanız ilk haritadan çıktıktan sonra oyunu kapatın, tekrar açın. Çünkü modlar sadece ilk girişte işe yarar. Yani mesela siz modları yüklediniz, yaratıcı oyuna girdiniz, yaratıcı modunda bir oyun açıyorsunuz ve yaratıcı modunda modların çalıştığını görüyorsunuz. O yaratıcı modundan çıkıp anında hemen bir tanesine girmeyin. Oyundan çıkın. Çünkü modlar bir haritadan çıktıktan sonra arızalanabiliyor. Bazıları çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Hepsinin tek seferde çalışması için oyunu ilk açışınızda Survivor'a girin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.